E, idame sürecindeyim. Lösemiyi yenmek üzereyim. Yendim. E, buradan e, bütün lösemili çocuklara söylüyorum. Yenebilirler bunu. Ve e, voleybol oynuyordum. E, burada bulunmaktan yeniden çok mutluyum e, voleybol sahasında. Ve e, bunları e, bana yapanlar için çok teşekkür ediyorum. E, lösemi, LÖSEV'den de teşekkür ediyorum LÖSEV'e. Hem voleybol oynamak hem de e, moda tasarımcı olmak istiyorum.
Hı hı.
Tasarımlarım e, giyilsin istiyorum. Öyle.
Peki daha önce oynuyordun galiba voleybol, değil mi? Nerede oynuyordun?
Evet, oynuyordum.
Bir anlatır mısın?
E, okulda oynuyordum genelde.
Hı hı.
Okul takımında oynuyordum.
Hı hı.
Çok çok mutlu oldum, çok duygulandım, çok heyecanlandım. Geleceğim için e, büyük, yani daha e, çok şey olduğunu önümde fark ettim. Moral benim hastalığımda en önemli etken. E, morali yüksek tutunca tabii gerisi geliyor. Çok teşekkür ediyorum.
Biz Antalyaspor olarak sadece sportif faaliyetler değil, sosyal projelerde de e, şehrimizle alakalı, bu pozisyonlarla alakalı her konumda yer almaya çalışıyoruz. E, bunlardan örneklerinden bir tanesi de Aleyna'dır. E, kendisi savaşçı bir kişiliğe sahip ve bunu zaten başardı. İnşallah Ağustos ayında da tamamen bundan kurtulmuş olacak. Biz de bu noktada kulüp olarak, Antalyaspor olarak e, nasıl fayda sağlayabileceksek her yolda, her yerde, her platformlarda destek olmak üzere varız. Bugün Aleyna'ydı, yarın başka bir insan için ne gerekiyorsa yapmak için biz de sahalardayız. Bundan sonra da daha fazla özen göstereceğiz bu sosyal projelere. Aleyna'ya sağlığında başarılar diliyoruz. Zaten çok şükür dediğim gibi çok savaşçı bir karakter. Bunu başardı. Ağustos'u biz de iple çekiyoruz. Aleyna sağlığına tamamen dönmesi için.
Kendini şey yapmadan, Aleyna yormadan fazla, tamam mı?
Göre yapıyorum. Sağ olun. Zehra vardı sizde.